Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda beşinci sınıf sosyal bilgiler dersinin ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz aşağıdaki ifadelerden doğru ya da yanlış olanlarını belirtiniz diyor. A şıkkı, Vali Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak ildeki sorumluluklarını yerine getirir diyor. Bu ifademiz arkadaşlar yanlış bir ifadedir. Çünkü e, vali Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak değil, İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapar. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. B şıkkı, bayrak, ulusal marş, başkent ve para ulusal sembollerdendir diyor. Bu ifademiz arkadaşlar doğru bir ifadedir. E, C şıkkı, ülkemizde sanayi en çok Karadeniz bölgesinde gelişmiştir diyor. Bu ifademiz arkadaşlar yanlış bir ifadedir. Çünkü e, sanayi en çok Karadeniz bölgesinde değil, Marmara bölgesinde gelişmiştir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. E, D şıkkı, T E V sağlık alanında faaliyet gösteren kuruluştur diyor. Arkadaşlar bu ifademiz e, yanlış bir ifadedir. Çünkü T E V'in açılımı neydi? Türk Eğitim Vakfı'ydı. T E V eğitim alanında faaliyet gösteren bir kuruluştur. O yüzden bu ifademiz de yanlıştır. E, D, E şıkkı, bilim insanlarının hayal gücü gelişmiştir diyor. Bu ifademiz doğru bir ifadedir arkadaşlar. İkinci sorumuz, aşağıdaki cümleleri verilen kelimelerden uygun olanları ile eşleştiriniz diyor. E, A şıkkı, eğitim alanında faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşudur. Şimdi aşağıdakilere bakıyoruz. E, bunlardan hangisi eğitim alanında faaliyet gösteren bir sivil toplum kuruluşudur? Darüşşafaka doğru cevabımız. Darüşşafaka eğitim alanında faaliyet gösteren bir kuruluştur. B şıkkı, toplum hayatını düzenleyen yazılı kurallardan en önemlisidir diyor. E, bu hangisidir? Bu anayasadır arkadaşlar. Toplum hayatını düzenleyen yazılı kuralların en önemlisi anayasadır. C şıkkı, ilçede dev, devleti temsil eden en üst düzey kamu görevlisidir. Bu e, kaymakamdır arkadaşlar. D şıkkı, Türkiye Cumhuriyeti'nde yasama görevini yapar diyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde yasama görevini Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar arkadaşlar. E şıkkı, ülkemizin yetiştirdiği en önemli matematikçilerden biridir. Bu da Cahit Arf'tır arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz, yukarıdaki görevler hangi devlet görevlisine aittir diyor. E, görevlere bakıyoruz şimdi arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak çalışır. İl yönetiminin başında bulunur. İllerde bayram törenlerinde başkanlık eder diyor. Şimdi il yönetiminin başında bulunan kişi e, validir arkadaşlar. O yüzden bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. C şıkkı vali doğru cevabımız. Dördüncü soru, aşağıda verilen kuralları yazılı ve yazısız olarak ayırınız diyor. Şimdi arkadaşlar büyüklerimize saygılı davranmak yazısız kurallardandır. Başkalarının haklarına saygılı olmak yazısız kurallardandır. Emniyet kemeri takmak yazılı kurallardandır. Kapalı alanlarda sigara içmemek yazılı kurallardandır. Seçimlerde oy kullanmak yazılı kurallardandır. Güvenilir bir insan olmak yazısız kurallardandır. Kırmızı ışıkta durmak yazılı kurallardandır. Otobüste yaşlılara yer vermek yazısız kurallardandır. Beşinci soru, yasama, yürütme ve yargı yetkilerinin ayrı birimler tarafından yürütülmesi demokratik ülkelerde görülen bir uygulamadır. Buna göre Türkiye'de yasama, yürütme ve yargı yetkileri hangi birimler tarafından yürütülür diyor. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de yasama görevini Türkiye Büyük Millet Meclisi, yürütme görevini Bakanlar Kurulu ve Cumhurbaşkanı, yargı yetkisini de bağımsız mahkemeler kullanır. O yüzden bu sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak. Altıncı sorumuz, aşağıdaki kamu görevlilerini çalıştığı bakanlığa göre eşleştiriniz diyor. Şimdi arkadaşlar e, teker teker bunlara bakalım. Doktor e, hangi bakanlığa bağlı olarak çalışır? Bu eşleştirmeyi ben e, daha önce yapmıştım. Doktor C şıkkı gördüğünüz gibi Sağlık Bakanlığı'na bağlı olarak çalışır. Öğretmen e, E şıkkı Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapar. Polis, e, polis arkadaşlar İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapar. E, asker, asker Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapar. Hakim, hakim Adalet Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapar.
Şimdi arkadaşlar bu slaytı da ben videoma bilgi olarak ekledim. Türk Polis Teşkilatı yani Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'na bağlı olarak görev yapar arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Bazı arkadaşlarınız bunu Savunma Bakanlığı olarak karıştırıyorlar. Hayır, bu öyle değil. Polislerin de görev yaptığı Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı'na bağlı bir kuruluştur. Yedinci soru. Aşağıda verilen bilgileri bölgeleri ile eşleştiriniz diyor. E, sol tarafta bölgeler verilmiş arkadaşlar. E, sağ taraftaki bilgilerle e, bunları eşleştirmemiz isteniyor bizden. E, Akdeniz bölgesi için bu ifadelerden en uygun olanı e, D şıkkı. Yazları sıcak, kışları ılık ve yağışlı geçer. Karadeniz bölgesi için en uygun ifade C şıkkı. Çayın tamamı bu bölgemizde yetiştirilir. Marmara bölgesi için en uygun ifade B şıkkı. Sanayisi en gelişmiş bölgemizdir. İç Anadolu bölgesi için en uygun ifade E şıkkı. Buğday en çok bu bölgemizde yetiştirilir. Doğu Anadolu bölgesi için de en uygun ifade A şıkkı. Doğu Anadolu bölgesi en geniş bölgemizdir. Sekizinci soru. Yukarıdakilerden hangileri seçimle göreve gelmez diyor. bir vali, iki kaymakam, üç belediye başkanı, dört muhtar. E, bunlardan arkadaşlar e, vali ve kaymakam e, seçimle göreve gelmez. Vali ve kaymakam atama ile göreve gelirler. Dokuzuncu soru. Aşağıdaki eşleştirmelerin hangileri yanlıştır diyor. bir. Öğretim programlarını, hizmetlerini planlayıp yürütmek, e, bu Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevleri arasındadır. O yüzden bu eşleştirme doğrudur. iki. Türkiye Cumhuriyeti'nin yabancı devletlerle ilişkilerini yürütmek e, Dışişleri Bakanlığı'nın görevidir. Bu eşleştirme de doğrudur. üç. Karayollarında trafik düzenini sağlamak ve denetlemek Adalet Bakanlığı'nın değil, İçişleri Bakanlığı'nın görevidir. O yüzden bu eşleştirmemiz yanlıştır. dört. Gıda ürünlerinin sağlık açısından kontrolünü yapmak e, bu İçişleri Bakanlığı'nın değil, Sağlık Bakanlığı'nın görevidir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. E, beş. Mahkemeleri açmak, adalet kurumlarını planlamak Adalet Bakanlığı'nın görevidir. O yüzden bu eşleştirme de doğrudur. Evet, bu slaytımızda da yanlış eşleştirmeleri görüyoruz arkadaşlar.
Onuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi resmi kurumlar ile sivil toplum kuruluşlarının ortak özelliklerinden değildir diyor. A şıkkı, ikisinin de amacı topluma hizmet etmektir. Bu ifade her ikisi için de doğrudur arkadaşlar. B şıkkı, her ikisi de yasal kuruluşlardır. Bu ifade de doğrudur. C şıkkı, her ikisinde de kar amacı yoktur. Bu ifade de doğrudur. D şıkkı, çalışma karşılığında ücret alırlar. E, bu ifademiz her ikisi için ortak değildir arkadaşlar. Çünkü e, sivil toplum kuruluşlarında çalışma karşılığında ücret alınmaz. Resmi kurumlarda çalışma karşılığında ücret alınır. O yüzden bu ifademiz e, ikisi için de ortak değildir. Sorularımız bu kadardı arkadaşlar. E, hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.